Merhaba arkadaşlar. Bugünkü canlı yayında Özdilek AVM'deyiz. Trafik bayağı uzundu. Özdilek AVM'de indik. Buradan da müzeye gideceğiz. Şimdi yemek yiyoruz. Şimdi de yemek yiyoruz. Baba, canlı yayın için diyecek bir şeyin var mı?
İzleyicisi bol olsun.
Birazdan zaten canım takipçilerim katılır. Az önce bir short videosu da şey yaptım zaten. Az önce bir short videosu da yükledim. Yani haber vermiştim önceden takipçilerim için canlı yayın açacağıma. Şu an kimse yok canlı yayında. Ve birilerini bekliyorum. Yok baba. Baba, bugün gideceğimiz müzenin adı neydi?
Bugün Deniz Müzesi ve Galata Port'a gideceğiz.
Bugün hem Deniz Müzesi hem de Galata Port'a gideceğiz. İlk önce müzeye, oradan da Galata Port'a gidiyoruz. Oranın ne olduğunu bilmeyenler için ben oraya daha önce de gitmiştim. Ama yılbaşı yaklaştığı için yılbaşına özel oraları böyle süslemişler. Bu yüzden bir de oranın süslenmiş halini göreceğim. Şu anda da burada işte yemek yiyorum. Okul çıkışı direkt buraya geldik. Özdilek AVM'ye. Biraz etrafı da göstereyim. 2 dakikadır hiçbir izleyicim yok. Birisi katıldı. Oha. Bu arada arkadaşlar, biz bugün Deniz Müzesi'ne ve de Galata Port'a gideceğiz. Ama buradan önce Özdilek AVM'ye geldik. Şöyle göstereyim.
Buradan sonraki istikametimiz müze. Buradan sonra da Galata Port'a gideceğiz. Ve ben bütün bu anları aynı zamanda canlı yayına alacağım. Kayıt alacağım. Şu anda da yemek yiyorum. Çünkü okuldan sonra direkt buraya geldik. Selam. İşte bir takipçim daha gelmiş. Zaten daha önceden videomda da belirtmiştim canlı yayın açacağım diye. Bir yandan da yemek yiyorum. Yok, bir 10 kişi daha var. Üstte öyle yazıyor. Umarım yanlış değildir. Bu arada arkadaşlar canlı yayında küfür edenleri falan direkt banlayacağım. Şöyle. Biz şu anda yemek katındayız. Zor. Ve aşağı katlar. Buradan sonra direkt şeye gideceğiz zaten. Müzeye. Oradan sonra da işte Galata Port'a gideceğiz. Normalde ben daha önce o müzeye de gitmiştim. Ya teşekkürler Bilinay'cığım. Şu mal yazanı ben bir engelleyeyim bir dakika. Bildir. Taciz veya zorbalık. Tamam. Okey. Tamam. Herkese selam tekrardan. Adamı optimum ne alaka? Baba oha. Canlı yayında konuşamayacağım zaten. Burası İstanbul.
Lütfen dikkat. 34 GHL 500 plakalı araç sürücüsü. 34 GHL 500 plakalı araç sürücüsü.
Konuşamıyorum.
Aracınızın bulunduğu yere gitmeniz rica olunur. Teşekkür ederim.
Ay. Boğazımda kalacağım. Bu arada arkadaşlar bana sormak istediğiniz bir soru varsa sorabilirsiniz. Dördüncü sınıfım. Oha, 23 kişiyiz şu an. Bayağı bir kitleye ulaştık. Bu arada yanımda babam var. Çünkü YouTube beni şey yapabilir, banlayabilir, yani şeyi kapatabilir. Bu benim canlı yayınımı kapatabilir YouTube. Çünkü yanında babam veya benden büyük, neydi, yani büyük bir yetişkin olmadığı sürece, ebeveyn olmadığı sürece bitiyor.
Ebeveyn.
Dikiş makinesi çıldırdı. Adı ben öyle okudum. Banlama. Banlayabiliyorum bu arada. Banlayamasam da babam biliyor. Çünkü babamın da bir kanalı var. Selam. Birileri daha geliyor bu arada canlı yayıma. Onlara da selam demek zorunda kalıyorum. Herkese merhaba. Tabii ki de derim. Belinay. Zor olur canlıyım. Ama bu arada sen de benim favori takipçilerimden birisin. Çünkü bana biraz samimi geldin. Bu arada herkese tekrardan selam. Oha, yine 11 kişi. Bir düşüyor kitle bir büyüyor. Bir düşüyor bir büyüyor. Ay. Ya oha baba.
Ben de alsana.
<laughs> Elime gelmiyor.
Ha? Tutmuyor değil mi?
Bu arada Belinay, sen benim favori takipçilerimden birisin. Bir de arkadaşlar bu arada ben böyle takipçilerim arasında favori takipçilerimi ve de bana karşı daha fazla samimi olan takipçilerime favori takipçim yapıyorum. Efekt mi denesem? Çünkü canım sıkıldı yemek yemekten. Zaten biz birazdan yemeğimizi bitirdikten sonra buradan direkt çıkıp otobüse bineceğiz. Otobüse bindikten sonra da müzeye gideceğiz. Ay, beğenmedim efekti. Aa! Adana Optimus ne alaka? Tövbe estağfurullah.
Hı?
Şey yok. Herkese tekrardan merhaba. Biraz hızlanmam gerek.
Aklıma bir şey gelmiyor. Yemek yemekten başka. Yemeğimizi zaten bitirdikten sonra direkt şey yapacağız. Gideceğiz. Yukarıda resim falan var. Yani yukarıda resim yok. Buranın tavanı camda. Bir de şöyle ekranlar var. Yemek yiyorum bir yandan. Bazen konuşamayabilirim. Kusura bakmayın. Ben Roblox Kur'an'ın sağ koluyum. Kur'an'ın sağ koluyum ne alaka? Burası normal İstanbul. AVM'ye geldik. Afiyet olsun Sinem. Sinem? Tövbe estağfurullah. Kusura bakmayın, bazen delirebiliyorum canlı yayında. Canlı yayından sonra araştıracağım. Evet, manifesti biliyorum. Hatta bizim sınıfta bir manifest grubu var. Bizim sınıfın 3 tane gerizekalısı. Yani hiç kusura bakmayın. Gerizekalı diyeceğim. Bu üçü bir araya gelmiş. Ultra mega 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 gerizekalı ortaya çıkmış. <laughs> Ve her müzik dersinde sınıfı işgal ediyorlar. Bu arada arkadaşlar, Manifest'te en sevdiğiniz şey kim? Konserine hiç gittin mi? Konserine hiç yani konserine fazla gitmedim. Yani fazla gitmedim derken hiç gitmedim. Çünkü bu kadar bağımlı değilim Manifest'e. Yani fazla izlemiyorum. Manifest'in konserine hiç gitmedim. Ama Poison'ın konserine gittim. Canlı yayından sonra da bakabilirsiniz onun kanalına. Zoktay'ı da çok severim.
Benim favorim de Hilal. 4 kişiye çıktı. Kitle. Oğlum neden bu kadar az izlenmeler oluyor ya? Neyse.